Burada vefat eden vatandaşlarımızı anacağımız, hatıralarını yad edeceğimiz Rıza Bey Apartmanı'nın alanını e, boş bırakıyoruz ve bu alanda bir yeşil alan düzenlemesi ve depremzede vatandaşlarımızın hatıralarının yaşatılacağı bir mekanı da inşallah Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız yapıp İzmir'e kazandırmış olacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, depremde yıkılan ve birçok can kaybının olduğu Rıza Bey Apartmanı'nın yerine anıt park yapılacağını açıkladı. Açıklamanın ardından Rıza Bey Apartmanı sakinleri alanda toplandı. Park yerine tekrar apartman yapılmasını istediklerini dile getiren apartman sakinleri duruma tepki gösterdi. Apartman sakini Ahmet Çitim ev istediklerini dile getirdi.
Buranın kendi yerimize ev olsun istiyoruz. Aynı zamanda bir e, simge olaraktan da anılmalarını istiyoruz. Bunları ben kendilerine de söyledim. Beni telefondan aradılar. Telefonda söyledim.
Bülent Okan ise bir kat dışındaki tüm kat malikilerinin ev yapılmasını istediklerini belirtti.
Kayıplarımız var. Hepimiz çok acı çektik gerçekten. Ve bu e, durumun e, düzelmesi için e, buraya e, biliyorsunuz işte e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın projeleriyle ev yapılmasını beklerken e, yine acısı olan bir ailenin başlattığı ve e, medyayı, sosyal medyayı arkasına alarak başlattığı bir kampanya neticesinde e, burada bir park e, yapılması gündeme geldi. Fakat sadece bir kat malikinin isteği bu. Biz diğer tüm kat malikleri, burada otuz iki daire ve altta dört tane dükkan sahibi var. Bunların hiçbiri o bir daire dışında böyle bir park yapılması taraftarı değil.
Enkazdan yaklaşık beş saat sonra kurtarılan on iki yaşındaki Fatma Okay da düşüncelerini aktardı.
Burada benim arkadaşlarım öldü ve buranın arkadaşlarımın hatıralarıyla yaşamak istiyorum. Ee, onların hatıralarıyla bu evde yaşamak istiyorum. Burası park olmasın, ev olsun.
Depremden on yedi saat sonra çıkarılan İnci Okan ise hakkının yenmemesini istediğini ifade etti.
Tabii ki de anıt yapılsın ben de isterim ama hakkım yemeden yapılsın istiyorum.